Arkadaşlar biz bugün beraber squid Game'i bir oyun oynayacağız. Biz biz abur cuburlarımızı dizdik.
Evet arkadaşlar, biz bugün Beren'le Squid Game oyunu oynayacağız. Biraz farklı oynayacağız ama inşallah beğenirsiniz. Şimdi biz bu abur cuburları bir yerlere saklayacağız. Yani bu salonun içinde bir yerlere ben saklayacağım. Ondan sonra Beren de bunları bulmaya çalışacak. Ama sadece benim izin verdiğim sürelerde. Ben ona yeşil ışık, kırmızı ışık diyeceğim. Durduğumda onun da durması gerekiyor. Eğer hareket ederse Beren yanıyor. Ve gülerse de yanıyor. Ve elindeki abur cuburunu kaybetmiş oluyor. Hadi şimdi başlayalım. Ben şimdi bunları saklayacağım. Beren sen şimdi git. Sen şimdi diğer odaya git, tamam mı? Araya git. Ben şimdi bunların hepsini saklayacağım arkadaşlar. Sıra sıra alıyorum. Ben evet aldım. Şimdi arkadaşlar birini buraya saklıyorum. Bakın birini buraya koydum. Bir tanesini buraya attım. Bir tanesini buraya koydum. Bakın şuraya koyuyorum. Buraya da koydum. Şimdi Beren ne yapıyorsun? Kardeşiyle kavga ediyor. Tamam sen bakma. Hadi bakma, dön arkana. Tamam dön arkana. Şimdi bir tanesini de buraya koyuyorum arkadaşlar. Bir tane de buraya koyuyorum. Bunları da buraya koydum arkadaşlar. Bakalım Beren bulabilecek mi? Tamam Beren'cim hadi gel bakalım. Gel bakalım, gel gel. Evet arkadaşlar, ben abur cuburların hepsini sakladım. Şimdi başlıyoruz. Yiğit dur bakalım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Kaldı Beren böyle arkadaşlar. Yiğit Ali sen ne yapıyorsun? Yiğit Ali senin abur cuburunu aldı gidiyor. Olsun, biz onu ondan alırız. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ya arkadaşlar Bonibon'u buldu Beren. En güzelini buldu ya. Bakar mısınız? Bakayım gülüyor mu? Sadece gülümsüyor. Gülmüyor çok fazla. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kaldı Beren böyle. Beren gözlerini çok oynuyor kız. Her tarafa bakıyorsun ha. Ama hareket etmiyorsun. Hareket edersen yanarsın biliyorsun değil mi? Bütün abur cuburlarını alırım elinden. Bakalım arkadaşlar diğer abur cuburları da bulabilecek mi? Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Arkadaşlar Beren'e bakın. Beren nasıl kaldı böyle? Belki şu an hareket edebilir ve yanabilir. Yeter ablana karışma, dur. Hiç hareket etmiyor. Şuna bakın ya. Beren var ya bu abur cuburları yemek için her şeyi yapıyor şu an. Hadi başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs> Yine nasıl kaldın sen böyle? Gülüyor musun? Bakayım bakayım bakayım. Bakayım Beren gülüyor mu? Gülmüyor arkadaşlar ya. Beren biraz gülsene kız. He? Gülsene. Sesli gül de yan bakayım hadi. Gülmüyor arkadaşlar. Bu abur cuburların bence hepsini yiyecek. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Çikolatayı buldu ve hepsini buldu ve şu an eli orada kaldı. Belki Beren yanarsa onları bırakabilir. Beren. Hiç, hiç sesi çıkmıyor. Şuna bakın arkadaşlar nasıl duruyor. Ne oldu Yiğit Ali? Sen niye ağlıyorsun? Al tamam sen de al git hadi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Kaç tane kaldı acaba? Bir sürü abur cubur buldu Beren. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bana niye bakıyorsun? Seni yaramaz. Düşer misin acaba buradan? Ha? Hareket etmiyorsun hiç Beren ya. Hüptiriyi buldun. Son hüptiriyi de buldun ya. Başka abur cubur kaldı mı acaba? Hadi devam ediyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Şuna bakın. Yarışmacılar gibi kaldı ya. Bu halin ne Beren? Çok komik duruyorsun. Yarış mı yapıyorsun yoksa? Beren hiç konuşmuyor arkadaşlar. Yanacağını biliyor. Bütün abur cuburları yemekte çok kararlı bence. Başka abur cubur kaldı mı ya? Aklıma da gelmiyor. Kaldı sanki, bir tane daha çikolata var. Hadi başlayalım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Beren çok tatlı duruyorsun. Önünde ne var? Bak önünde de ayıcık baba var. Beren. Hadi hareket et de senin bütün abur cuburlarını ben yiyeyim. Hadi biraz yan bakalım. Beren. Yok arkadaşlar, Beren hiç hareket etmiyor. Gülmüyor da. Sadece gülümsüyor yani. Biraz gülme var ama o gülümseme. Yani yanacak kadar değil. Değil mi Beren? Bakalım son bir çikolata kaldı acaba nerede? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Beren nereye bakacağını şaşırdı ve şu an çok komik duruyor ya. Nasıl duruyorsun öyle? Düşebilirsin ha, hareket ediyorsun ama bak yanacaksın. Ama biraz kötü durdun değil mi? Evet, o şekilde belin acıyabilir. <laughs> Şu tipe bak. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Beren bulamıyor son abur cuburu. Nereye bakacağını da bilmiyor. Biliyor musun nereye bakacağını? Bence bilmiyorsun. Yeşil ışık, kırmızı ışık, yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bitti. <laughs> Beren ne yapıyorsun yerlerde? Beren. Beren yerde kaldı. Hadi yeşil ışık, kırmızı ışık. Ah Beren ya. O nasıl hareket? Yeşil ışık, kırmızı.
Ana ana ama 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 hepsini, ama ben hepsini buldum ama şimdi sonu bulamıyorum.
Beren ne oldu? Ya Beren mızıkçılık yapıyorsun ama bulabilirsin. Hiç çabalamıyorsun.
Ama
Her yere bakmadın ki, bakmadığın bir yer daha var. Sen hemen istiyorsun ki her şeyi kolayca bulayım. Ve sen konuştuğun için şu an yandın biliyor musun? Abur cuburlarını kaybettin.
Anne, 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 ama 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 evet, ama şimdi sonu bulamıyorum.
Çok basit bir yerde bakmıyorsun. Baksan göreceksin. Bu abur cuburların hepsini nerede buldun? Bak bu abur cuburları nerede buldun?
Burada, burada, sonra.
Ee, demek ki son abur cubur nerede olabilir? Düşünmen lazım. Biraz düşün. Yani oralarda değil bence ama ben sana dedim, ben koltuklara sakladım dedim.
Ya.
Koltuklardan bulabilirsin. Bence bulabilirsin koltuklardan.
Anne sen sen yeşil çıkılmış oyunu oyna de.
Oynuyoruz ama sen oyunu bozdun Berencim.
Ya, tekrardan, tekrardan.
Tamam hadi senin için söyleyeceğim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bütün abur cuburları buldu sanırsam. Hiç kaldı mı acaba? Dur ben hareket etmiyorken ben bir bakayım arkadaşlar. Başka abur cuburlar kalmış mı? Yok, hepsini almış. Burada da yok. Sanki bir tane daha çikolatamız mı vardı ya bundan başka? Hatırlayamadım ama neyse herhalde bu kadar. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Arkadaşlar ben hatırladım, evet. Bir tane daha çikolatamız var koltuğun orada bir yerlerde. Evet evet şimdi hatırladım. Ben de unutmuştum ne olduğunu. Bakalım Beren onu bulabilecek mi? Bu sefer uzun söyleyeceğim, tamam mı? Sana fırsat vereceğim. Birazcık ara böyle koltuğun etraflarını. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ama ama bu, bu, bulamıyorum.
Bak Beren yine mızıkçılık yapıyor. Ben hiç çabalamıyorsun.
Bulamıyorum, bulamıyorum.
Her şeyin yerini ben mi göstereceğim sana?
Bulamıyorum.
Bulabilirsin ama. Bence çok basit bir yerde. Koltuğun oralarda bir yerlerde. Bakmıyorsun ki. Altında değil, koltuğun üstlerinde bir yerde. Bence bakarsan bulabilirsin.
Yok, bulamam.
Beren Alya. Beren Alya, o zaman o son abur cuburu bulamıyorsun. Zaten sen yandın, senin bütün abur cuburlarını ben yiyeceğim.
Anne, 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 ama ama ben hepsini ama şimdi bu, bu
Sen, sen zaten bana baksana. Sen zaten yandın. Yandın çünkü sen oynamadın. Hep hareket ettin. Gülüyorsun. Gel bakalım. Oyun bozuldu. Ben sana göstereceğim çikolatayı. Tamam. Tamam gel gel. Arkadaşlar Beren şu an ağlıyor. Küstü gitti. Tamam gel gel. Ağlıyor. Niçin ağlıyorsun?
<laughs> Birlikte hadi gel. Hadi koş. Ben sana yardım edeceğim. Ya çok nazlısın. Her şeyi ağlıyorsun ama sen ya. Yaramaz kız. Gel bakalım, ben sana yardım edeceğim. Gel. Bak koltuğun şuralarında bir yerlerinde, tamam mı? Son bir tane çikolatamız kaldı. Bak nasıl hemen buldun, gördün mü? Hiç ağladığına değdi mi?
Evet, tekrar.
Tamam hadi gel, ben yeşil ışık diyeceğim. Sen de hiç görmemiş gibi tekrardan bul bakalım. Gel hadi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Arkadaşlar bütün abur cuburları Beren buldu. Ve oyunu istemesek de Beren kazandı. Beren hile yaparak oyun kazandı arkadaşlar. Bu oyunun kazananı kim oldu Beren? <laughs> Konuşmuyor. Konuşursa hepsini ben alacağım değil mi Beren?
Ee,
Bakayım kaç tane abur cubur var. Şuna baksana ya. Üç tane hüptirik var arkadaşlar. Bir tane çikolata var. Bir tane Ozmo Bonibon var. Bir tane sütlü çikolata. Bir tane bir tane bir tane de petito. Bence bunların hepsini sen yiyemezsin.
Gelin.
Hayır ben de istiyorum ama ben sana çok yardım ettim.
Tamam tamam anneciğim. Bir sana, bir bana.
Bak bak o, bu benim de fındıklı olan ama.
Abi.
Ama sen benim çikolata o zaman bitter benim. Tamam bitteri bana ver. Tamam elindeki bitter çikolatayı bana ver. Ben onu çok severim.
Tamam peki al.
Hayır hayır siyahı diyorum.
Al.
Siyah benim. Tamam bu benim arkadaşlar. Ben karamayacağım. Ben bitter çikolata çok seviyorum.
Hmm.
Onu da sen mi alıyorsun? Sen iki tane sütlü çikolata almış oldun ama.
Evet.
Bence adaletli bölmüyorsun.
Tamam peki. O zaman o senin olsun, bu benim olsun.
Tamam petitoyu sen aldın. Ben de ülker çikolatalı gofret aldım.
Hmm.
O zaman Ozmo da senin mi? Hüptikler de benim o zaman. Hı? Oldu mu böyle?
Anne. Ana anne olsun. Dur. Sana bir, iki, üç, dört tane vuruldu.
Al bunu Yiğit Ali'ye verelim. Al Yiğit Ali. Hüptiriğin birini Yiğit Ali yesin. Tamam o zaman hüptiriğin biri Yiğit Ali'nin olsun. Biri senin olsun. Biri de benim olsun. Bunların üçünü ben yiyeceğim, tamam mı?
Ama bir daha senin olsun.
Tamam Asel gelince Asel'e veririz. Biri benim biri senin, tamam mı? Oldu mu? Anlaştık mı?
Ama seni kalmasa ya sen çok söylüyorsun.
Ben Asel'inkini yemiyorum ki, Asel'e ayırdım.
Ayırdım.
Evet ben Asel'in hakkını yemiyorum ki. Arkadaşlar Asel Beren'in kuzeni ve Beren Asel'i çok seviyor.
Ama iyi
Bugün bize Asel gelecek. Birazdan gelebilir. Okuldan çıkmasını bekliyoruz biz Asel'in. Değil mi Beren?
Evet.
Beren de ona bu abur cuburların hepsini yiyecek.
Evet.
Hadi bu oyunumuz bitti. Hadi şimdi kapanış yapalım. Arkadaşlar Squid Game oyunumuz bitti. Evet birazcık adaletsiz oldu ama olsun. Beren küçük olduğu için ben ona yardım ediyorum. Tek başına oynayamıyor çünkü. Değil mi Beren? Tek başına da bulamıyor yerlerini ve bir de Beren çok ağlıyor. Hemen üzülüyor. Baksanıza ne kadar üzgün. Şuna bakın ya. Şu surata bakın. <laughs> Minnoş kız seni. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.